Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoyu arkadan seslendirmeli olarak çekmeye karar verdim. Uzun zamandır da isteniyordu. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Bugün çalışmaya biraz geç başladım çünkü bir yerlere falan gitmiştik. Matematikten örüntüler konusundan konu anlatımı videosu izlemek istiyorum. Bu konuyu ilk kez okulda gördüğümüzde çok kolay gelmişti bana. O yüzden hiç test falan çözmemiştim. Ee, ama hani konuyu pekiştirmediğim için hemen de unuttum tabii ki de. Bu yüzden bugün yine e, bu konuya çalışıyorum. Yani bir dersten bir konuyu öğrendikten sonra o konuyu pekiştirmek, testler çözmek bence çok önemli. Özellikle de matematik dersinde. Evet, konuyu iyice anladım. Şimdi de e, test çözmek istiyorum. Bugün Günay Yayınları'nın kitabını kullanacağım. Bu kitap gerçekten çok güzel. İçinde yeni nesil sorular falan da bulunuyor. Yani hem konuyu çok iyi bir şekilde pekiştiriyorum hem de yeni nesil sorular çözerek L G S'ye şimdiden hazırlanmış oluyorum. Yani hiçbir şekilde sponsor videosu değil. Sadece sizlere kendi fikrimi söylemek istiyorum. Gerçekten hani çok güzel bir kitap, tavsiye ederim. Ee, bize matematik hocamız da önermişti bu kitabı. Şimdi çözmüş olduğum testi kontrol edeceğim. Toplam otuz dokuz soru çözdüm buradan. Matematik testimi çözdüğüme göre şimdi kendimi ödüllendirebilirim. Burada iki saat pastanın kutusunu açmaya çalışıyorum. Aslında sonradan öğrendim. Bunu açması çok kolaymış. Annem söyledi. Yanlardan falan açılıyormuş. Ama ben işi zorlaştırdım. Makasla falan kestim. Her neyse, pasta çok tatlı görünüyor. Gerçekten yemeğe kıyamayacaktım. Pastaneden biraz da kurabiye almıştım. Pastanın yanında yemek için.
İkinci günden herkese selam. Bugün annemle birlikte anneanneme kahvaltıya gidiyoruz. Eve geri geldik şimdi de. Yine çalışma masamın başına geçtim. Matematikten soru çözeceğim. Videolarda da görmüş olduğunuz gibi tatilde çok fazla çalışmıyorum. Ee, hani plan falan da yapmıyorum. Ama tatilin son günlerinde tatilden önceki tempomu geri yakalayabilmek için e, biraz daha fazla çalışacağım. Çözdüğüm soruları kontrol ediyorum. Şimdi de Soru Bankası kitabımdan e, fenden testler çözeceğim. Tabii ki de testi kontrol ediyorum. Şimdi yine dışarı çıktık. Bu sefer de abimle birlikte markete gidiyoruz. Hava bugün çok güzeldi. Ben genelde yağmurlu ve kapalı havaları güneşli havalara oranla daha çok severim. Markete geldik. Bizim yaşadığımız civarlarda yeni bir BİM açılmıştı. Burayı daha önceden hiç sizlere göstermemiştim, çekmemiştim.
Marketten bunları aldık. Şimdi de eve geri dönüyoruz. Odamı birkaç gündür temizlemiyordum. Toz falan aldım ve e, süpürge yaptım. Sizlere de böyle biraz göstermek istedim. Kendime kahve yaptım ders çalışmak için ancak motivasyonum biraz düştü. Bu yüzden <laughs> Tokyo sekiz K izlemeye karar verdim. Böyle ileride gitmek istediğim yerlerin videosunu izleyince bana otomatikman bir ders çalışma isteği geliyor. Okulun vermiş olduğu bu çalışma soruları kitabından bayağıdır test çözmediğimi fark ettim. O yüzden e, fenden test çözüyorum. Şimdi de kontrol etme zamanı. Saat neredeyse on bir olmuş bile. E, yatmaya karar verdim. Fakat yatmadan önce biraz kitap okumak istiyorum. Bu kitap içimdeki müziğin devamı, içimdeki melodi gerçekten çok güzel. elli ikinci sayfasına geldim. Bugün başlamıştım. Video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.